Vay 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 vay. Hayrola doğal afet? Misafirim var.
Hayır.
Sen niye böyle giyindin? Hem de böyle çok şık giyinmişsin. Ha bir saniye, bir saniye. Eve yeni kıyafet yönetmeliği geldi. Eğer öyleyse ben de gidip giyineceğim.
Yok canım, senin kıyafet değiştirmene gerek yok. Sen efendi efendi evde oturacaksın. Sana çok güzel makarna yaptım, köfte yaptım. Hatta bak ketçap bile yiyebileceksin.
Allah aslan ablam benim, aslan ablam. Bir dakika, bir dakika.
Ha.
Sen nereye, ben niye tek başıma yemek yiyorum?
Ben şeye gidiyorum bu... Bizim mezuniyet dönemi arkadaşlarla, o kızlarla beraber çiçek pasajına gideceğiz. Ya yıllardır görüşmüyoruz, öyle bir değişiklik olsun diye.
Ne zaman planladınız bu geceyi? Benim böyle bir konuşmadan hiç haberim yok.
Ay canım, biz seninle siyam ikizleri miyiz? İşte planladık, bir ara planladık, ne bileyim. Bana bak, güzel güzel yemeğini yiyeceksin. Ve de mutfağı çok güzel derleyip toplayacaksın. 40 yılda bir bir yere gidiyorum, aklım sende kalmasın, benim tepeme attırma, tamam mı?
Tamam tamam, ben de sana takılıyorum zaten. Geldiğimizden beri eve tıkılıp kaldın abla. Sen de çık biraz dağıt kafanı.
Tamam, o zaman ben son hazırlıkları yapmaya gidiyorum.
Abla, abla bak koskocaman adam oldum ben. Yapma bana böyle şeyler. Ne olmuşum ben?
Koskocaman adam olmuşsun.
O kadar.
O kadar, hadi.
Hadi Rüyacığım geç kalıyorum ben. Gel şunu düzelt.
Tamam.
Hadi.
Düzelteyim. Nereden çıktı bu yemek şimdi baba?
Şirketin kuruluş yemeği her sene bir kere yapıyoruz ya.
E peki şirketin kuruluş yemeği geçen sene Aralık ayında yapılmamış mıydı?
O şirketin kuruluş yemeği değildi, o motivasyon yemeğiydi. Yani şirket çalışanlarını moralini yüksek tutmak için 2-3 ayda bir yapılan bir yemek.
Peki ben gelemiyor muyum bu yemeğe?
Gelemiyorsun.
Neden?
Çünkü şirket yemekleri bizim çok sıkıcı olur. Sen de sıkılırsın. Hatta uykun gelir.
İyi. O zaman beni bir akşam yemeğe çıkarırsın.
Tamam, bu hafta bir akşam çıkarız, söz.
Söz mü? Bak sözünü unutma.
Söz söz. Tamam, unutmam ama ben geç kalıyorum, hadi.
Evet, hazırsın, çıkabilirsin.
Nasıl görünüyorum?
Çok yakışıklısın baba.
Gerçekten mi?
E alt tarafı bir şirket yemeği baba. Bu kadar önemli mi yani? Yoksa orada birileri mi var?
Ne münasebet, ne alakası var kızım? Aa.
<laughs> Neyse bir sorayım dedim. Hadi. <laughs>
Kerem neredesin?
Buradayım.
Hah, ben çıkıyorum, tamam mı? Uslu ol. Kız yalnız diye eve damlayıp da kızı rahatsız etme.
Hangi kız?
Rüya?
Yalnız mı?
Ben ne bileyim canım, onun öyle babası uçuşa falan gidiyor ya, ondan dolayı dedim ben.
Tamam tamam, damlamam.
Tam usludur.
Tamam. Tüple oynamam. Yabancılara kapıyı açmam. Sütümü içerim. Hatta zamanında içerim. Ballısından içerim. Başka?
Tamam, dalga geçme ablayla köpek.
Kerem ben nasıl oldum?
Çok güzel oldun Afet Güçverir. Tam doğal afetsin.
Gerçekten.
Gerçekten. Kızlarla baş başa olacağınız için bu güzellik işe yaramayacak.
Ay ne kadar haklısın ama olsun, zaten ben kendim için giyindim.
Tamam. Çok geç kalma. İyi eğlenceler.
Çok teşekkür ederim de hiç içimden gelmiyor, söz verdim diye artık gideceğim, ne yapayım? Hadi aa Metin Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Afet Hanım. Nereye böyle?
Bizim arkadaşlarla beraber mezuniyet dönem arkadaşlarımla beraber bir yemek var, oraya gidiyoruz. Siz uçuşa mı?
Hayır, şirket yemeğine gidiyorum ben de. Ben sizi tutmayayım.
Ben de.
Ablacığım hadi. İyi eğlenceler.
Sana da iyi geceler, iyi eğlenceler babacığım.
Kapıyı kapat, dediklerimi unutma. Tamam mı?
Tamam abla tamam.
Süt filan var, süt filan.
Tamam iyi geceler, iyi eğlenceler.
Rüya dediklerimi unutma, kapıyı hemen kapatıyorsun.
Tamam.
Buyurun Afet Hanım.
Nasılsın?
İyiyim Rüya, sen?
Ben de iyiyim. Aa, işin var mı?
Yo, sıkılacağım. Başka bir işim yok.
İstersen bize gelebilirsin.
Ya ben daha yemek yemedim. Bak ne diyeceğim. Sen bize gel istiyorsan beraber yemek yeriz. Ben bu arada telefona bakayım.
Tamam, o zaman ben etrafı toplayıp geleyim. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Güç Veri Malikanesi buyurun.
Merhaba Kerem, ben Barbi. Gamze yani.
Gamze, nasılsın?
İyiyim. Yani aslında o kadar iyi değilim.
Neden? Bir şey mi oldu?
Yo, yalnızım da. Çok canım sıkıldı. Bir sesini duyayım dedim.
Ne güzel. Ben de senin sesini duymak istemişim. Sen arayınca fark ettim. Ben de yalnızım da.
Yalnız mısın? Ne güzel. Baş başayız demek.
Öyle de.
Yani öyle olmasa bu kadar heyecanlanmazdım herhalde. Kalbim öyle çarpıyor ki yani sen bile sesini duyabilirsin.
Ben de aynı durumdayım.
O kadar mutluyum ki Kerem. Bu gece hiç uyumayacağım.
Sen onu bir de bana sor. Gamze pardon, kapıcı geldi galiba. Bir saniye bekler misin?
Aa, hala mı konuşuyorsun?
Ortega, ben seni sonra ararım kardeşim, tamam mı?
Ne ortakası be? Kim geldi Kerem?
Kapıcı gelmiş. Ortega, ben seni sonra ararım koçum. Bay bay, bay bay.
Ay ne oldu ya?
Aman ne bileyim. Afet eve geldi galiba. Salak salak ortaga deyip kapattı.
Ateş bacayı sarmış kızım.
Ben sana söylemiştim. Gamze'nin elinden kimse kurtulamaz.
Ne diyeyim? Ben Kerem'i diğerlerinden farklı sanmıştım ama. Vallahi bravo sana.
Yeni başlıyoruz. Bu daha bir şey değil. Onu öyle bir süründüreceğim ki timsah olarak doğmadığına pişman olacak.
Rüya bak sandığın gibi değil. Dinle bir dakika lütfen.
Benim için arkadaşına çöpleri almaya gelmiş diyorsun. Bundan ne sonuç çıkarmalıyım ha?
Ya şimdi Rüya geldi desem benimle okulda dalga geçerler.
Niye? Rüya komik bir isim mi?
Yok ondan değil. Kız arkadaş diye takılırlar falan yani.
Ben senin kız arkadaşın değilim.
Öyle demek istemedim.
Ben anladım. Sen kendini fazla yorma. Artık arkadaşlarının dalga geçecekleri bir şey kalmadı hayatında. Mutlu ol, hoşça kal.
Ama sen beni dinlemiyorsun ki.
Dinleyecek bir şey yok.